Salim hoş geldin.
Hoş bulduk Gökey. Ne haber?
İyiyim, sen?
İyi.
Bugün bir konseptle aslında izleyicilerimizin karşısındayız. Bu konsept yeni program.
Yeni program.
Bu konsept senin geliştirdiğin bir konsept.
Evet.
İstersen konsepti biraz anlat izleyenlere. Ondan sonrasında başlayalım.
Umarım yurt dışında böyle Amerika'daki böyle bir YouTube kanallarında falan böyle bir şey. Ya ben bir baktım. Hiç emsalini bulamadım. Umarım izleyen arkadaşlar da bundan feyiz alacaklardır. Beğenirlerse zaten aşağıya gerekirlerse yazsınlar. Like'larını eksik etmesinler. Konseptimiz şu. N B A'in e, o anlarına dair benim hiç bilmediğim e, bazı fotoğrafları, bölüm başına üç fotoğraf düşünüyoruz. Gökey basacak. Ben burada fotoğraf basıcı, e, basıcıdan alacağım ve onunla alakalı e, karşılıklı bir sohbet e, gerçekleştireceğiz. Böyle bir şey düşündük. Bu arada gerçekten hangi fotoğrafları kullanacağını hiç bilmiyorum. Zaten işin biraz da esprisi o açıkçası. Yani benim o anlık e, tepkilerimi almak. Dolayısıyla hani izleyen arkadaşlar da zannetmesinler ki fotoğrafı almış, konuşmuşlardır falan. Hayır, hiç, tamamen kendisinin kontrolünde olan.
O zaman şöyle yapalım Salim. Bir şey rica edeyim senden. Ben fotoğrafı baskıya gönderdiğim zaman sen e, baskıyı al. İlk önce izleyenlere göster, sonra sen bak.
Okey, tamam.
Eğer bunu yapabilirsen, oradan alırken bakmadan alabilirsen böyle bir şey eklemiş olalım yani.
Yap- yaparız. Yaparız diye düşünüyorum.
Bir farklılık olsun. Şimdi ilk fotoğrafı basayım istersen.
Bas, gönder bakalım, gelsin, neler geliyor.
Ee, abi şimdi aslında ilk fotoğraf birazcık da böyle hani sana tiyolar da vereyim e, ucundan.
Hmm, hmm. Ver bakalım neymiş.
Abi ilk fotoğrafımızda N B A'in belki de en ikonik anlarından bir tanesini göreceksin.
Abi zaten mevzu ikonik anları konuşmak.
Evet ama bu gerçekten, hazırsan basıyorum abi şimdi.
Bas bakalım, görelim.
Ben gönderdim.
Peki. İpucu ver.
Abi çok iki tane çok ikonik oyuncunun aynı karede bulunduğu bir fotoğraf bu.
Peki. Peki. Genelde zaten ikonik fotoğraflar öyle olur.
Ama bu öyle bir şey değil.
Peki.
Yani bu çok başka. Birçok oyuncunun da çok, birçok e, izleyenin de aslında aklında yer eden çok sevdiği bir kare.
Peki.
E, şu anda basılıyor.
Basılıyor mu şu anda?
Evet, birazdan gelecek sana.
Okey, geliyor.
Hatta ses geliyor mu? Gelmiyor şu anda. Geliyor.
Yo, basıyor basıyor.
Geliyor geliyor basıyor. <laughs> Evet. Abi şimdi fotoğraf çıkınca bize
Bakın inşallah ters çıkar çünkü al- alırken görmek zorunda kalabilirim.
alırken bana doğru bakarak al abi onu.
Peki tamam. O ba- başarabilirsem yaparım.
Evet abi şu anda çıkıyor fotoğraf. Birazdan göreceksin.
Bakmıyorum şu anda. Bitmeye yakın zaten ufak bir ses yapıyor ben ona.
Bakma, bana bak.
<laughs>
Bana bak.
Şey, yüzü e, yukarıya bakar şekilde mi çıkıyor?
Yüzü yukarıya bakar şekilde çıkacak abi. O yüzden senin oraya bakmadan bakalım gösterebilecek. Bu da senin challenge'ın olsun. Ben sana bittiği zaman bitti diyeceğim abi.
Anlayacağım zaten.
Elini uzatıp çekip şöyle bir göstereceksin kameraya. Ondan sonra sen bakacaksın. Bakalım yapabilecek miyiz?
Çok mu ikonik?
Bence çok ikonik ya.
Peki tamam.
Eminim birçok izleyen için de çok ikoniktir.
İzleyicilerimiz de bunlarla ilgili yorumlarını yazarsa çok seviniriz. Bu arada fotoğraf çıkarken evet, e, şunu da söyleyelim.
Onlar için de ne ifade ettiklerini de tabii söylesinler.
Lütfen e, abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın kanalımıza. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız.
Bekle, alıyorum. Çevirdim.
Abi evet, çok güzel çıkmış bu arada.
Alıyorum.
Bakabilirsin abi.
Bakıyorum. Abi bu tabii bir dönem. Yani bu çok özel bir dönem. Bu Wade-LeBron Connection'ın e, aynı zamanda Chris Bosh'un e, bazı e, takımla alakalı e, feragatlarda bulunduğu, hem kontratsal olarak hem takımdaki rolüyle alakalı kontratların e, ro- rollerinden feragatta bulunduğu ama N B A tarihindeki belki de en iyi duolardan biri e, olan bir fotoğraf arkadaşlar. Burada tabii ya bu fotoğraf gerçekten çok özel bir fotoğraf. Aynı zamanda tabii e, LeBron James bu formayla iki tane de şampiyonluğa imza attı. Bu belki de LeBron James'in en dominant halini aynı zamanda temsil ediyor. Yani kariyerindeki belki en güçlü, fiziğinin en ağır olduğu ve ligi neredeyse iki bin bir iki bin iki Shaq gibi domine ettiği bir dönemi ifade ediyor. Tabii biz kendi aramızdaki sohbetlerde genellikle LeBron'un Miami'ye katılışıyla e, bu takımın bir Wade takımı olduğu gerçeğinin değişmediğini söylerim. Gökey ve Yamaç da her zaman derler ki hayır abi, LeBron geldiği sürede, LeBron oradaysa o takım bir LeBron takımıdır der. Ben buna çok inanmam. Çünkü varlığıyla LeBron'un sonuç olarak e, Dwyane Wade'in, e, Dwyane Wade'in şehri olmasıyla ve oradaki bütün e, iplerin Wade'in elinde olmasından dolayı ben yine de bunun bir Wade takımı olduğunu düşünmek istiyorum.
Ya LeBron'un ağırlığını sonuç itibariyle o takım kabul etmek zorundaydı o dönem için ve etti.
Ve sonuç olarak sonucunu da aldılar. Orada da iki tane yüzük aldı.
Sonucunu da aldılar. Ekmeğini de yediler ama bu fotoğrafta yani be, bence olabilecek en ikonik fotoğraflardan biri N B A tarihinde.
Müthiş.
Müthiş. Hatta sonrasında bunun birçok mimi yapıldı.
Neleri yapıldı?
Birçok e, N B A maçlarında bazen denk gelip tekrarının olup olamayacağına dair böyle bazı baş...
Başka oyuncuların connection'larıyla alakalı çok fotoğrafları e, buna benzettiler ama bu hiçbir zaman orijinali gibi olmaz.
Evet. Olmaz. <laughs> Şimdi ikinci fotoğrafı çıkartacağım abi sana.
Bunu ben böyle kenara koyuyorum.
Koy abi.
Müthiş fotoğraf bu arada.
İkinci fotoğrafta da şu anda ben gönderdim. Bu fotoğrafta da abi sen yine dediğim gibi şeyi göreceksin. Yani aynı oyunculardan bir tanesini göreceksin ilk fotoğraftaki.
Peki. Wade'i görmem herhalde. LeBron'u göreceğim diye düşünüyorum.
<laughs> Ama çok, bu da çok ikonik fotoğraflardan bir tanesidir. Buna yorumlarını çok merak ediyorum. Bu hani sor, yani Salim'e soru sor <laughs> deseler bu fotoğrafı sorardım yani herhalde.
Aa.
O yüzden e, şu anda çıkıyor.
Wade değil, LeBron. LeBron'un ikonik bir fotoğrafı.
Evet, şu anda
Topu, topu panyaya sıkıştırdığı fotoğrafı attın galiba.
yok değil abi. Yine bakmadan göster izleyicilere.
Tamam, öyle yapalım.
Biz bu arada ekrana koyuyoruz. Yani ekranda gözüküyor zaten fotoğraflar da. E, sen hani bu konsepte eğlenceli bir şey yapmış olursun.
Şöyle bakmamaya çalışıyorum. Alıyorum.
Terse çevir abi.
Şöyle çeviriyorum.
Şöyle de gösteriyorum. Ne lan, güzel bir şey mi?
<laughs> Abi çok güzel, çok ikonik fotoğraf bence ya.
Çeviriyorum.
Çevir abi.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar, The Decision. Yani ya bununla alakalı bu gömlek, bu tişört, bunun altındaki pantolon, LeBron James'in bu kararı belki de birçoklarına göre N B A tarihinin en zayıf hamlelerinden bir tanesi. Dolayısıyla bu aslına bakarsan, yani mesela az önceki fotoğraf çok iyi anılar barındırıyor içerisinde. Bu ise birçoklarına göre belki de N B A'deki en zayıf hamlelerden bir tanesi. LeBron James'in Cleveland'da yakalayamadığı başarıyı e, Miami'ye gidip e, bir oradaki sonuç olarak e, tren Dwyane Wade ona bir vagon olarak eklenip aslına bakarsan orada bir şampiyonluk arama çabasını ifade ediyor.
Bence Miami orada vagonu arıyordu. Vagonu buldu abi. Şey vagon değil, e, özür dilerim. E, e, ön kısmına ne diyorlar o trenin?
Evet.
<laughs> Ne diyorlarsa işte.
Şey, evet. Ya burada lokomotifi arıyorlardı.
Lokomotif, lokomotif.
Bilmiyorum yani lokomotif yine Wade miydi yoksa lokomotif Wade miydi yoksa LeBron muydu tartışılır. Ama günün sonunda bu aslında birçoklarının e, içerisinde bu kötü bir anı. Yani insanların ağzında kekremsi ve çirkin bir tat bırakan bir anı. Yani bunu e, Oklahoma City'de başarılı olamayan Kevin Durant'in Golden State Warriors'a katılmasıyla belki de eş tutabilirsin. O da belki de N B A tarihinin en e, zayıf hamlelerinden ikincisi olabilir.
Abi ondan bu, bu hamleden sonra hatırlarsan zaten e, Cleveland'da e, LeBron'un formaları falan yakıldı.
Yaktılar. E, haklılar abi.
E, izli yani çok ciddi, hatta hala da konuşulur yani bir farewell yapılır mı? E, LeBron son bir Cleveland'a dönüp e, orada bitirir mi falan diye ama yani sanmıyorum öyle bir şey yapacağını.
Ya çok ikonik bu an bu arada.
Çok.
E S P N'e çıkıp e, E S P N'de ben bir açıklama yapacağım deyip işte Amerika'daki bütün spor medyasının o ana kilitlendiği ve bu dandik gömlekle gelip bu açıklamayı yaptı.
Çok. Abi.
I will take my powers to ne diyordu? Yeteneklerimi doğu yakasına götüreceğim diyordu.
Evet, ama abi bir de şöyle bir şey var. Yani bence olabilecek en kötü hamlelerden bir tanesiydi bir oyuncu olarak.
Evet.
Başarıdan bahsetmiyorum. Yani başarı geldi.
Evet ama başarı geldiği için biraz da affedebiliyoruz.
Evet ama günün sonunda abi Jordan'ı konuşturdular bu konuda ya. Ya Jordan iki laf etmek zorunda kaldı.
Ya.
Biz de Isiah Thomas'la Larry Bird'le bir araya gelip mi takımda işte şampiyonu kovalasaydık falan diye.
Aynen.
Yani ben böyle hareketleri biraz çiğ buluyorum abi açık söylemek gerekirse.
Evet. Başarı geldiği için bir şey demeyeceğim. Asıl büyük felaket burada bir şampiyonluk çıkmaması olurdu. Buradan şampiyonluk çıkmadığı için, e, çıktığı için biraz ve e, tabii ki yılların getirmiş olduğu üstüne bir örtü de var. E, yılların da get-, e, onunla beraber e, biraz da yaşlarda kemale erince biraz affediyoruz gibi gözüküyor.
Peki şimdi üçüncüyü çıkartıyorum abi.
Evet, son fotoğrafımız diye düşünüyorum.
Son fotoğraf.
Ya üç fotoğraflar kalacağız. Çünkü arkadaşlar bu kağıtları bulmak çok zor. Çok da pahalı.
<laughs>
O yüzden yani bunu aslında sabaha kadar yapabiliriz de.
Ama işte izleyenlerimiz izler, e, beğenirse, beğenme butonuna tıklar ve aşağı yorum yazarsa bu kağıtlardan bize daha çok <laughs> alabiliriz diye düşünüyorum.
Bu kağıtlardan birçok alabiliriz.
Abi üçüncüsü benim özellikle seçtiğim bir şey.
Okula geç gidip sabahleyin izlediğim bir maçtı bu ortaokul zamanımda.
Okula dediğin ortaokul, o zaman bin iki doksanların sonu iki binlerin başına gidiyoruz.
Evet abi ve bence yine N B A'nin en ikonik anlarından biridir ve e, highlight videoları <laughs> yapılıyorsa mutlaka içerisinde olan bir e, karedir bu.
Peki. Kafamda bir iki bir şey canlandı.
Çok ve benim ya şöyle söyleyeyim, sen anlayacaksın, benim en sevdiğim oyuncunun e, şeyidir.
A- Iverson.
E, <laughs> doğru.
Şuraya Gökey'in e, Iverson kafa bandıyla ve <laughs> kol bandıyla olan fotoğrafını koyalım.
<laughs> Abi çıkıyor, çıkmak üzere.
Diyelim. Çıkıyor mu? Hemen geliyorum. Tahmin ettim. Orada bir sarı renk gördüm. Bu, bu fotoğrafı ben tahmin ettim şu anda.
Abi bence N B A tarihinin en ikonik fotoğraflarından biridir bu ya.
Çekiyorum. Ya abi şöyle. Ya bu fotoğrafın şu anda otuz ila kırk yaşında ya da otuz beş ila kırk beş yaş arasında olan insanlardaki yeri çok e, özeldir.
Başka.
Şöyle söyleyeyim. E, tele, bu maçın yayını Kanal D'de yapılıyor o zaman.
Doğru abi. Kanal D'de yapılıyor.
Kanal D'de yapılıyor.
yüz yedi yüz bir bitti bu maç.
Bu dönemde basketbolu kim yorumluyor? Murat Murathanoğlu ve İsmet Badem mi yorumluyor yoksa Kaan Kural mı?
Ee, Murat Kosova vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, Murat Kosova yorumluyor.
Murat, Murat Kosova yorumluyordu ve abi inanılmaz bir maçtı.
Bu bir N B A finali.
Doğru.
Kaç yılın N B A finali?
iki bin yılının N B A finali abi.
iki bin yılı N B A finali. Bu, bu görsel de Allen Iverson'ın e, serinin ilk maçını tek başına kırk üç sayıyla tek başına alıp daha e, domine ettiği fakat serinin devamını maalesef getiremediği fakat e, N B A böyle bize bir anı kazandırdığı muazzam bir fotoğraf.
Domine etti.
Üstünden atladı. Bazı, bazı genç arkadaşlar tanımayabilir. Şu anda Los Angeles Clippers'ın koçu Tyronn Lue'nun üstünden atlıyor.
Doğru.
Ve o maçta artık Tyronn Lue diyor ki ya beni lütfen bu mention'dan çıkarın abi. Ya ben savunamıyorum abi.
Ve abi Iverson'ın bu arada ha-, yani en üst düzey artık basketbol oynadığı dönemler.
Ali evet.
E, ve o dönemler şimdiki gibi değil abi. Fiziksellik aşırı fazla ligde. Uzun adamların ligi o zamanlar. Ve bir seksen üçlük bir Iverson'ın, seksen kiloluk bir adamın o ligde neler yapabileceğini izlediğimiz yıllar.
Aslına bakarsan bu fotoğraf bir David versus Goliath fotoğrafıdır.
Doğru.
Çünkü o dönem işte Kobe Bryant, Derek Fisher, Robert Horry var mı o kadroda?
Robert Horry var. E,
Shaquille O'Neal. Ya orada bir e, şey var. E, Goliath var. Ve David, David de tek başına Allen Iverson maalesef ki rüzgar güllerine karşı savaşıyor. Çünkü tek başına takımda hiçbir desteği yok.
doğru.
Aaron McKie ile, e, Raja Bell'le, Ke-, e, şeyle, Todd MacCulloch'la e, bir onur mücadelesi veriyor aslında.
Raja Bell'la. Şey, Todd McCullum'la. Üstelik o, o, e, seride Eric Snow ve George Lynch'i de kaybetmişlerdi.
Kaybediyor. Eric Snow da o serinin e, bütününde oynamıyor.
Tabii. Dolayısıyla hatta o, o seride hiç oynamıyor zaten.
Hiç oynamıyor. Evet, onu dedim.
Ve şöyle maçta
Hı hı.
Lakers ciddi bir şekilde dinlenerek zaten çıktı. Çünkü Lakers hiç maç kaybetmemişti o maça kadar.
Şu anda arkadakilere bakıyorum.
Herkesi vurdu geçti, vurdu geçti.
Arkada Mark Madsen var. Mark Madsen var.
Yedek pivotuydu şeyin, Lakers.
E, elli dört numarada Orlando'dan aldığı Horace Grant olabilir mi?
elli dört numara Horace Grant değil, Samaki Walker olabilir.
Ha, Samaki, Samaki Walker ol- olabilir. Ya bu tabii aynı zamanda e, bir devrin kapanıp başka bir devrin başladığını da anlatıyor. N B A'de oyuncuların takım elbiseyle, Michael Jordan'lar kutu gibi takım elbiselerle gelirken Allen Iverson'ın lige inanılmaz bir swagger getirdiği, inanılmaz bir tarz getirdiği, kollarının dövmeyle kaplı olduğu, Cornrow'un e, basketbola dahil olduğu ve hip hop kültürüyle e, hip hop kültürüyle aslına bakarsan basketbol kültürünün birbirine inanılmaz derecede e, içine girip bir şekilde e, dahil olduğu bir dönem.
Bol şortlar.
Dolayısıyla bu gerçekten çok özel bir fotoğraf.
Çok ve e, şöyle demin dediğim gibi Lakers o zamana kadar hiç maç kaybetmemişti o sezon ve e, yani playoff'ta ve tek maçını Philadelphia'ya karşı kaybetti.
Tokadı yedi.
Sonra dört bir zaten şampiyon oldu ve e, Indiana, Milwaukee, Toronto gibi çok zor e, rakipleri eleyerek Philadelphia gerçekten kan dök- dökerek, kan kusarak geldi finale kadar ve her seri de dört iki, dört üç falan bitti yani. Çok maç oynadı o sezon.
Tabii perişanlıkla oraya kadar geldi.
Perişanlıkla, çok yorgunlukla geldiler ve e, uzatmayla, bir uzatmayla e, Philadelphia aslında nişanesini taktı diyelim yani ama sonrasında e, evet yani ben yani Iverson'ı çok severim ya, birçok insan sever.
Evet. Onu da şampiyonluk olarak saysınlar kendilerine.
Kaan abi falan çok şey yapmaz, haz etmez ama
E, Allen Iverson maalesef ki günümüz basketbolunun teknolojiyle iç içe olması ve verimlilikle alakalı hesapların yapıldığı dönemde değeri aslına bakarsan düşmüş bir oyuncu. Çünkü yaptıkları ne kadar verimliydi, ne kadar verimsizdi, bunu oturup saatlerce tartışabiliriz. Ama onun lige getirmiş olduğu ikonikliği şu ana kadar hala da başka bir oyuncu getirebilmiş değil diyelim.
doğru. Arm sleeve'ler onun sayesinde geldi abi lige.
Toparlayalım. Evet, e, örgü saç da kesinlikle o.
Örgü saç, şey, kafa bantları yine az çok vardı da arm sleeve falan öyle geldi yani ve e, şey e, yani diyeceğim o ki müthiş bir andır.
Aynen.
E, izleyen ve şöyle N B A'ye dediğin gibi bir hip hop kültürünü getirdi Iverson ama e, aynı zamanda Iverson bir hip hop e, single da çıkardı.
eight bars, six bars.
E,
Yok.
e, forty eight bars mı?
forty-eight bars mı?
Öyle bir şey hatırlamıyorum şimdi ama e, şey ne derler, açıklamaya yazarım onu.
Aynen. Bım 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 bım.
Evet. Evet.
Öyle bir müziği vardı.
Evet ve ama tabii ki başarılı olmadı. Ee, günün sonunda bilmeyen izleyicilerimiz için de bunu söyleyelim. İnternetten bulup dinleyebilirler. Ee, peki son soru.
Linkini koyalım. Koyabiliyor muyuz linkini?
Bulursak koyarız tabii ki.
Tamam, var YouTube'da.
Buluruz ya, buluruz.
Okey.
Ee, son olarak şunu söyleyeceğim sana. üç tane ikonik fotoğraf dedik ve üç fotoğrafı da şu anda zaten ekranda görüyor izleyicilerimiz yan yana.
Hı.
Bu üç andan bir tanesinde olacaksın. Tek bir, ya one shot. Hangisinde olmak isterdin?
İkisinde de çok yakın bir şekilde görüyorum.
Tabii tabii.
Medya mensubuyum.
Abi üçünü de izliyorsun ya. Üçünü de izleyeceksin. Hangisini, hangisini tercih edersin?
Ya burada Iverson'ı seçmek zorundayım ya. Iverson'ı seçmek zorundayım. Yani o Lakers N B A finali bir kere.
Evet.
E, Iverson var. E, Kobe'yi izleme şansım var. Aynı zamanda Shaq'i izleme şansım var. Ve bir de deplasmanda gelen galibiyet var. Iverson'ı seçmek zorundayım.
Peki. Çok teşekkürler. Ee, sevgili arkadaşlar, siz de bu içerikleri beğen-, beğeniyorsanız lütfen beğenme butonuna tıklayın. Abone olun kanalımıza. Bu bizim için çok önemli. Ve yorumlarda siz sizin için hangi an çok ikonikti N B A'de bunu bizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.